Arkadaşlar selamlar. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Son videoda biliyorsunuz ki tatsız bir kapanış yapmıştık hilelerden dolayı. İkinci köy şu anda birazcık daha rahatlamış durumda. Ben de dünden beri yine ikinci köyde farm yapıyorum. Taş düşürüyorum, beceri kitabı düşürüyorum. Düşürebildiğim kadar malzeme stokluyorum. Hesabı otuz level'a henüz ulaştıramadım. Şu anda otuz level'a çıkmakla ilgili bazı plan projelerimiz var. Bu akşam da canlı yayında olacağız. otuz level'dan sonra da para kasma işlemlerine artık başlamamız gerekiyor. Dün biliyorsunuz ki bir pazar kurmuştuk. Dünkü pazarda bir won gibi güzel, bayağı güzel bir satış olmuş. Biliyorsunuz ki biz bir karbon olta yapmıştık. bir won'a yakın para gitmişti. Onun üstüne yine bizim üzerimizde şöyle çekelim. bir won elli dört M gibi bir para olmuş. Bunun yanında hem üzerimdeki satılacak malzemeler hem de tekrardan pazardaki satılacak malzemeler. Bunların hepsini tekrardan bir pazara kuracağız. Bu akşam sekizde canlı yayında olacağım. Muhtemelen bu videoyu izlediğinizde bu video önümüzdeki hafta içerisinde gelecek. O yüzden yayınlarımı kaçırmamak için, videolarımı kaçırmamak için kanala abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bugünkü hedefimiz hesabı otuz dört level'a çıkarabilmek. Hedefimiz bu şekilde. Kendimize alabilirsek artı dokuz bir yin yang ve abonos küpe hedeflemek. Bu hedefleri tamamladıktan sonra artık yavaştan örümcek zindanına çıkma gibi bir plan geliştirdik. Bir de biliyorsunuz ki neredeyse iki envantere yakın bir altın balık sandığı kasmıştık. Bu altın balık sandığını ortaklaşa bir şekilde Rıdvan abiyle açtık. Bana çok fazla bir şey çıkmadı. Ona da hatta çok fazla bir şey çıkmadı. Kritik delici, birkaç tane tecrübe yüzüğü, bir tane kuşak çıktı. Bunları beşe mişe getirdim. Onun yanında herhangi değerli bir şey alamadık. Asıl olay bu videoda başlıyor. Bu videodan sonra bu hesabın inanılmaz hızlı bir şekilde gelişimini, itemları ve yükselişini izleyeceksiniz. Yakında birkaç I D daha satın alacağız. Biliyorsunuz ki bu sunucuya giriş ücretli. Birkaç tane daha I D satın alacağız. Core char'larımızı ayarlayacağız. Şamanımızı ayarlayacağız. Ninja'mızı ayarlayacağız. Savaşçımızı ayarlayacağız. Şu an ikinci köyde çok fazla hile yok. Sistem ettiğim videodan sonra bildirdiğim isimlerin çoğu ban yedi. Ama yine tabii dolaşan birkaç tane hile var. Ve bu hileler sadece taşlar için muhtemelen metin kesiyorlar. Şimdi ben yayına kadar birazcık daha metin keseceğim. Birazcık daha para biriktirmeye çalışacağım. Birazcık daha taş stoklamaya çalışacağım. Onun yanında itemlar da keza. Bu itemları artık pazara atmayacağım. otuz dört level zırhlarını, abonos küpeleri, inci kolyeleri, bunların hepsini biriktirip artı basacağız. Toplu bir şekilde artı basma videosu da yakında gelecek. Bu video eğer çıkarabilirsek bu videonun içerisinde olur. Çıkaramazsak bir sonraki videonun içerisinde kesin böyle bir basım gerçekleştireceğiz. Bilginiz olsun. Şimdi ben metin kesmeye, para kasmaya devam edeyim. Hem yayından hem de yayın dışından kesitlerle videomuzu güzel bir şekilde devam ettirelim. Arkadaşlar selamlar. Son kaydı aldıktan sonra üzerinden birazcık zaman geçti. Yayındaydık YouTube hesabımda. Yayını bitirdik. Çok güzel bir yayın oldu. Birazcık kısa oldu ama Fenerbahçe'nin de maçı vardı, onu izledik. Şimdi size yayında yaptıklarımızdan bahsedeyim. Yayında bayağı bir artı basma denedik. Neredeyse bir buçuk envantere yakın bir artı basma denedik. Sonucunda da bir tane artı dokuz aldık. Depoma kaldırmışım küpeyi. otuz level'e kastım hesabı. Metin keserek, arada bir de slot keserek, pelerin basarak otuz level'a çıkardım. Şu anda hala aktif olarak para kasmaya çalışıyorum. Şu şekilde pazarı göstereyim. Pazarda ufak tefek şeyler satıldı. Aslında bayağı bir şey satıldı. Yayında artı basacağız diye bayağı bir maliyet yaptık. Bayağı bir para harcadık. Aslında bizim kendi olan ürünlerimizin hiçbiri artı dokuza geçmedi. Bastığım küpe ekip arkadaşım Mehmet'in küpesi. Şu anda üzerinde artı dokuz küpe olduğu için bunu sen hani doğru düzgün bir küpe alana kadar al kullan dedi. Bir won gibi bir zararımız var. Mühim değil. Para kasmaya devam ediyoruz. Metin kovalamaya devam ediyoruz. İkinci köydeki hileler birazcık azaldı ama bir iki tane hala anlatamadığım bir arkadaş var. Yok I D istiyor özellikle G M. Onunla ilgili çalışmalarım sürüyor. Şimdi süreç şu şekilde işleyecek. Ben ikinci köyde otuz beş level'a kadar farm atmaya, artı basmaya, malzeme biriktirmeye devam edeceğim. Mesela ölümcül plaka. Bunların hepsini envanterimde stokluyorum. Artı dört, artı beş, altı artı. Bunların hepsini artı dokuza kadar götüreceğim. Para kasma yolumuz bu şekilde devam edecek. Buradan sonraki süreç otuz beşe kadar ikinci köy. otuz beşten sonra vadiye gideceğiz. Bu arada şunu da göstereyim. Kastığımız paranın biliyorsunuz ki bizde bir buçuk won'dan birazcık daha fazla bir para vardı. Artı dokuz alaycı kask aldık yayında ve artı dokuz beşgen kalkan aldık yayında. Bunların yanında şöyle beş yüz E P'li bir tane de bambu derisi ayakkabı çektim. Etkisi çok fazla olur mu? Biz de bir süre idare etsin diye beş yüz E P'lik üç M'e bir ek bonus aldığım gibi düşünebilirsiniz bunu. Onun yanında E T P görevimi açmadım. Gidip E T P görevimi açacağım. Ve bugünden itibaren oyuna iki adet I D daha sokacağım. iki I D'ye de beşer okçu. E T P işine giriyoruz artık. Şöyle bir durum var. Oyuna yeni başlamış biri olarak asıl para kaynağımız tabii ki E T P olacak. Bu yüzden iki tane daha I D satın aldım. Onların da içinde üç yüz R P olacak. Yani toplam dokuz yüz R P ile giriş yapmış olacağız sunucuya. O çarları otuza kasıp o çarlardan gelen gelirle çarı bir şekilde yükseltmeyi hedefliyorum. Bu hesabı asıl olarak Şeytan Kulesi için hazırlıyorum. Yani itemleri ölümsüzlü, anka ayakkabılı, cennet kolye ve bilezikli şekilde altmış bir level, simya seti full bir sura olarak ayarlayacağım. Bunu yapma sebebim özellikle ay ışığı etkinliği için. Ay ışığı etkinliğinde kuleye çıktığımızda biliyorsunuz ki bir iki saat kafamız rahat bir şekilde ay ışığı kasabiliyoruz. Hem bize ay ışığından gelen gelirle hem de dört tane hesaptan gelen E T P geliriyle daha sonrası için çok güzel bir çara çevirmek istiyorum bunu. Yani bu çarın simya setini fullledikten sonra, skill'lerini geliştirdikten sonra yetmiş beşe ve yetmiş beşin ardından doksan beşe bu şekilde çıkarmak istiyorum. doksan beşten sonrası da büyülü ormana çıkarıp farm seviyesinde bırakıp bu hesabı Razador, Nemere, Ejder, Jotun gibi bossları dönen bir farm makinesi haline getireceğim. Tabi bunun yanı sıra da map metinleri kovalayacağız sürekli. Bu hesapla ilgili planım bu şekilde. Şu an ben bir on beş dakikadır falan kayıttayım. Bir tane bile metin görmedim. Sadece ikinci köyde çöpçülük yapıyorum şu an. Bunu der demez bir tane bulduk ya abi, çok iyi. Şimdi umarım şu hileci buradaki metne dadanır da bunun S S'ini alıp G M'ye yollarım. Neyse, asıl saadete geleyim. Bu aşama birazcık yavaş ilerleyecek. Çünkü oyuna para yatıran ve oyunu para yatırıp oynayan insanlar değiliz. Biz bir ekiple keyif almak için bu işe başladık. otuz level'dan sonra biliyorsunuz ki en büyük gelirlerden biri maden ve balıkçılık. Zaten balıkçılık için bir hesabımıza karbon olta yaptık. O hesapta hem balıkçılık eventlerine hem de balıkçılık yaparak para getirimiz oluyor zaten şu anda. Aynı zamanda bu hesabın yanına diğer açtığım okçu karakterleri de otuz olduğu zaman iki üç çar beraber maden de yapabilir konuma geleceğiz. Bunların da hepsi video içeriği olarak gelecek. Yani şu anda demem o ki abi Metnin canı bir ya, niye vurursun ki Metne? Ne oldu yani? B K'yı mı aldın? Taş bana attı, en önemli şey taş burada. B K'yı kimse umursamıyor serverda. O kadar satılmıyor ki yani beceri kitapları. Yere atar şimdi muhtemelen, hava kılıcı keskinlik falan değilse. Şimdi ben çok uzatmadan farma devam edeyim. Buraya ufak ufak kesitler koyarım yine.
Ben metin bulabilirsem farma devam edeyim. Şimdi ben ne yapmaya geldim biliyor musun?
Hı.
Hem at madalyonu kasacağım hem de arttırma eventini de değerlendireceğim. At madalyonu ne diye sorarsan markettesin, bir fiyatına bakar mısın at madalyonunu? Senden ricam.
Bakacağım hemen. altı yüz altmış üç K.
Allah bereket versin. Biraz önce bir tane düşürdün. Abi bu arada e, söylediğim şeyi söylemeyi unuttuğum bir şey var.
Çok da pahalı değilmiş.
Oyunda at var abi. Ve bu atı sürekli geliştirmen gerekiyor. Bu sana saldırı değeri, savunma gibi değerler veriyor. Bu atı yirminci seviyeye...
Çok iyi. Şimdi, şimdi, şimdi söylüyor olmam beni mutlu etti.
Abi bir, unuttum, ben de şimdi yapıyorum. Şimdi bu maymun zindanına giriyoruz. Hem arttırma kağıdı kasabiliriz. Hem at madalyonu kasabiliriz. Şu anda event var aktif. Ondan sonra Berkan niye eksik iş yaptın? Öleceğim şimdi mecbur. Çünkü gidip E T P görevimi alacağım. E T P görevimi de burada rahat bir şekilde bitirebilirim. Hem de aynı zamanda diyeyim at görevimi de alayım. At madalyonu düşürmüşken. Şimdi abi simyacı bacıdan simya element dalga dümenimize bir alalım değil mi? Bayağıdır bir hanımefendinin yanına gelmiyorduk zaten. Bir de Seyis'in yanına gidelim. Aa, yirmi yabani okçu öldürmemiz gerekiyordu lan başta. Rıza abi sendeki o itemların çoğunu ben de kullanacağım ha, haberin olsun. Abi sen işe gideceksin ya.
Ee, nasıl ya?
Ben de kullanacağım. Gizli.
Kirasını ödeyeceğim mi peki?
Hayır.
Allah Allah.
<laughs> Yok ödemem.
Kirasını da ödemiyor. Öyle mi?
Ödemem abi. Seni yakaladım oğlum. Yakaladım seni. Al sana hile geme. Burayı hemen kesip gönderiyorum.
Dinliyorum.
Abi sonunda ikinci köydeki adını yok ettim. <laughs> Abi Biliz, Bilezik'te ne arıyorsun biliyor musun?
Dinliyorum seni.
Şeytan, ölümsüz, ateş, şimşek, rüzgar.
Ama şöyle bir şey var. Şimşek direnci yüzde on, şeytan yüzde yirmi, ölümsüz yüzde on, ateş yüzde on, S P çalma yüzde üç.
Şimşek de mi var onda?
Şimşek yüzde on, şeytan yüzde yirmi, ölümsüz yüzde on, ateş yüzde on.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim. Çek bunu. Çek çek.
Emin misin?
Sen ne kadar şanslısın ya. Şimdi ben şu listen bir yetenek sınav sonuçları. Tamam, yirmi dört saat sonra bu dayıdan. Aa ne yirmi dördü lan? Azaltmışlar. dokuz saat sonraya çevirmişler. Normalde bu yirmi dört saat. Şimdi ben birazcık maymun zindanına gideyim. Hem event farmlayayım, hem yumurta düşüreyim, hem de birazcık at madalyonu kasayım. Hem de o sırada E T P görevlerimi de bitirmiş olurum. Birazcık da orada farm yapayım. K nokta maymun zindanı bitkisi. Pazarda ne kadar?
üç K mı? üç M mi? Ne bu? üç M. Kaç tane var?
beş oldu.
İyi, on beş M. Kıtır.
Abi ikinci köy şimdi birazcık boşaldı. Anlattık ya. Bak şimdi ben nasıl ikinci köy deliler farmına akıyorum şimdi, bak seyret. Sende şu an para var.
Itemlarıma, itemlarıma sakın dokunma.
Abi belli olmaz. Bir bakarsın.
Hatırlarım. Onlar, onlar yerinden çıktığını görürsem. Beko bu arada bu derileri sadece şuralar mı giyiyor?
Abi bir bakarsın.
Biz bunları ninjalara giyeriz. Deri ayakkabı, tahta küpe, tahta bilezik.
Abi onlar o kadar değerli şeyler değil ya. At gitsin onları.
Lan otuz level ninja'ya takarız bunları. Adam aldı.
Al al bunu da al al.
<laughs> Al donumu da al.
Al deri ayakkabıyı da al. Al bunu al donumu da al al.
Abi adam yeni başlamıştır.
Amına kodum.
Basacak parası yoktur. Nasıl biz ilk seviyelerde dileniyorduk?
Neyse ben biraz sandık açacağım Beko, hakkını helal et.
Ne sandığı açıyorsun abi?
Oğlum ben balıkçıyım. Bütün anahtarlarımla sandık açıyorum ben. Oo demir kask Beko.
Abi at şu yere gittin. <laughs> Niye heyecanlandım bu kadar?
Kuy kurdele.
On, ona oğulacaksın işte bak. Bil... Abi sen var ya çok yanlış yerde yanlış tepkileri veriyorsun. <laughs> Ya.
<laughs>
Şu kırmızı kurdeleye oğulaman gerekiyordu senin. Kırmızı domuz kuyruğunu bana ver, ben bakacağım ona.
Tamam ben şimdi gidip pazara koyacağım zaten. Hava krizini domuz.
Yok yok sen bana ver, ben bakacağım.
Ben gideyim satayım kanka, zaten hesaba girip satacağım onu.
Abi tamam da ben bakacağım diyorum sana.
Tamam ben gidip bakıp satacağım Beko. <laughs> Ya bunda da boşluk koyuyoruz Beko.
<laughs> Abi.
Oğlum tanesi beş buçuk M, ne diyorsun oğlum?
<laughs> Ya abi abartma sanki ellem ya. Ben farma devam ediyorum. Arkadaşlar yeni bir günden hepinize selamlar. Biraz önceki izlediğiniz kayıtlarda bahsettiğim üzere I D'leri satın aldık. Okçuları bırakmaya başladık. Hatta main hesabımızın ilk yan karakterini otuz level'a kastık ve iki tane de core görevini tamamladık. Bu hesap bu şekilde core'ları kasmaya devam edecek. Bunun yanında iki adet daha I D satın aldım. Bu iki adet I D'nin de ninjalarını yavaş yavaş kasmaya başladım. İkisi de yirmi sekiz oldu, hatta neredeyse yirmi dokuz oldular. Bunların da bir level'ı kaldı. Bunlara artı dokuz beşgen, artı dokuz koyu ve artı dokuz zincir kapşonu aldıktan sonra bunlar rahat bir şekilde dört I D E T P kasmaya başlayacağız. Bunun yanında Sura'yı birazcık geliştirdikten sonra biliyorsunuz artı dokuz abonozumuz artık var. Uzun bir süre artı dokuz abonozu kullanacağız. Yeni bir abonoz, ölümsüzlü ve şeytanlı bir abonoz küpe alana kadar bu abonoz küpeyi kullanacağız. Onun yanında bu hesapları otuz level'a kastıktan sonra bir ninja bir şaman kasmak için birer adet daha I D alacağım. Ninja'yı direkt sürgüne çıkarma gibi bir planım var. Şamanı direkt yetmiş beşten doksan beş sonrasında da yüz yirmi gibi bir planım var. Seri muhteşem ilerliyor. Bu hesaplar otuz olduktan sonra sağlam bir artı basmaya tekrardan gireceğiz. Yan hesabımın pazarında birazcık para birikti. Birazcık farm yaptım. Hesabı otuz iki level'a kadar falan getirdim. Bu hesabın E T P'si bittikten sonra Sura'ya gireceğim. Sura'da birazcık farm yapacağım. İkinci köyde. Diğer hesapları otuza kasana kadar Sura birazcık kasılsın. Hem de onun da E T P görevlerini bitireyim ki yakın zamanda hemen hızlı bir şekilde altyapıyı oluşturabilelim. Bu hesabı kastıktan sonra dediğim gibi Sura'ya geçeceğim. Sura'da birazcık farm yapacağım ve elimizde olan nakit parayla da bu dört hesabın artı dokuz kask, zırh ve kalkanını dizeceğim. Ondan sonra çok rahat bir şekilde ikinci köyde artık E T P kasmaya başlayabiliriz. Hesaplarımıza göre haftalık bir I D on on beş won arası bir para bırakıyor. Tabii bu şansa bağlı daha düşük olabilir, daha fazla olabilir, hiç geçmeyebilir veya full geçebilir. Yakut, elmas biliyorsunuz ki piyasada her zaman daha pahalı simyalar. Bu paraları kastıktan sonra hesapları yavaş yavaş dizmeye başlayacağız. Şimdi ben hızlı bir şekilde bu hesabın core'larını kasayım. Sonra da Sura'ya geçip Sura'nın gelişiminden devam edelim.
Ne kadar yatırmıştık biz? Gene bir iki yüz elli liralık app aldık galiba, değil mi?
iki yüz elli hep, iki yüz elli hep aynen dokuz yüz hep yatırdım.
dokuz yüz app yatırdık. altı yüz ellisine aura aldık. Bu auraya sersemlik emdireceğiz.
O savaşçı banlandı mı Black?
Banlandı. Blade'i de banladım. Yok bilmem zart zurt bilmem lavuk vardı. Onu da banladım. Hepsini banladım kanka. Abi hiç video... Aha H P'li mi lan? Aa vallahi beş yüz H P'li lan. Aslında ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben var ya. Dün gece burada farm atsam. Herkes şu an otoya bırakıyor ya kanka Vayne muhabbetine. Oğlum yirmi yedi ort G B'ye düşürdüm ya. İkinci köyde bayağı bir metin kestik. Şu anda Ayşe eventinden dolayı ikinci köy bayağı bir boştu. Bayağı bir metin kestik. Bir tane hava kılıcı, bir tane ejderha yardımı, birazcık da ölümcül plaka, Yin Yang falan düşürdük. Bir tane de yirmi yedi ortlu dört Efsun G B'ye düştü. Bunu muhtemelen kutsama kağıdıyla artı dokuza basarım. E T P çarlarının bir tanesinin G B'si hazır olmuş olur. Şimdi biz şöyle bir karar aldık. Bizim bu E T P yan E T P çarlarının bir tanesini şaman açacağız. Şu anda Mehmet üçüncü katta otoavdayken şamanı da kasayım dedi. Şimdi otuz iki level olmama çok az kaldı. Rıdvan abiyle yan çarların artı dokuz itemlarını tamamlayacağız. Beşgen kalkan, artı dokuz zırh, artı dokuz kask alacağız ninja çarlarının hepsine. Şaman gittiği yere kadar elli beş, altmış, yetmiş beş artık nereye kadar giderse, Mehmet ne zaman örümcek farmını bırakırsa o zamana kadar şaman ilerleyebildiği kadar ilerlesin. Zaten şaman bize altmış bir olduktan sonra kuleye çıkıp ay ışığı farmlayacağımız zaman da işimize yarayacak. Şimdi ben birazcık daha farmlamaya devam edeyim. Arkadaşlar şamanları hazırladık. Biri Rıdvan abinin şamanı, biri benim şamanım. Bu şamanları kastığımız core çarlarının birer tane yan karakterlerini açtık. Yani bunların yan hesapları yine otuza kasılacak ama şu anda kasılabildiği yere kadar, biraz önce de anlattığım gibi gittiği yere kadar gidecek. Bunları hemen bir on dört level'a atacağız. Bu şekilde Mehmet'in bir tane daha hesabını getirdik. Mehmet'in hesabını da on dört level'a atacağız. Sonra bu hesapların hepsini kata çıkaracağız. Şimdi şu hesapları hemen hızlı şekilde on dört yapıp kata atalım. Bu çarları bıraktık burada. Mehmet çarları kasıyor. Bir tane de yalandan kütürü koyduk. E T P görevlerini de bitiriyoruz. Çarın otuz üç olmasına iki tüp kaldı. otuz üç olduktan sonra abonuzu da takacağız. Bir de gittim bir altı tur maymun zindana döndüm. Bunların bitkilerin tanesi üç M'den falan gidiyor. Bu haritayı bu bir tur döndükçe her turda maymun zindanına giriyorum. altı tane bitkiyi alıyorum on beş yirmi M. Ondan sonra da Metin farmına dönmeye devam ediyorum. otuz beşe kadar falan buradayız. Alabildiğimiz kadar etkinlik farmlayacağız bakalım. Arkadaşlar selamlar. Yeni bir güne hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki dün Metin farmına oturmuştum.
Bayağı bir metin kestim. yetmiş adetten fazla metin kestim. Bu kestiğim metinlerden katılabildiğim kadar evente katıldım. dört tane kötü ruh kovma düşürdüm bu eventte. Bunların hiçbirini pazara kurmadım. Aynı zamanda hesabımız otuz üç seviye oldu. Abonos küpeyi taktık. Biliyorsunuz ki aura almıştık. Aura da takılı. Ejderha yardımı beceri kitabı düşürdük iki tane. Hava kalıcı beceri kitabı düşürdük iki tane. Hatta ejderha yardımı üç tane düşürmüşüz. Hava kalıcı bir tane de burada var. İyi bir para kastık dün. Yani çok sağlam bir metin farmıyla beraber şu şekilde bayağı bir ölümcül abonos topladım. Bu hesap var. Bir de ek olarak bu hesap var. Bayağı bir ölümcül ve abonos küpe stokluyorum. Bu ölümcül ve abonos küpeleri bir sonraki videoda tamamını artı basacağız. Bakalım ne kadar zarar edeceğiz, ne kadar kar edeceğiz. Düşürdüğümüz artı basmaları da şu şekilde stokladım. Biliyorsunuz ki bizim bir seksen M gibi bir paramız vardı. Tim iki yüzlü değerli taş parçası ve ucuza bulduğum başlangıç el kitabı artısızların hepsini topladım. Çünkü bunların ilk evresi artı altıya basarken bayağı bir paramız gidecekti. Ben de bunları hazır ucuzdan bulmuşken envanterime çektim, stokladım. Onun haricinde şu şekilde taşları göstermek gerekirse burada yetmişin üzerinde taş var. Henüz bir pazar kurmadım. Çok sağlam bir pazar kurmak için yarını bekliyorum. Yarına kadar yine Suram'la ikinci köyde metin farmına çıkacağım. Buradaki taşı en az iki katı yapmak istiyorum. Yani yüz kırk adetten fazla taş stoklamak istiyorum. Ve tabii ki daha fazla ikinci köy item'ı ve artı basması stoklamak istiyorum. Bu arada artı basma için şu anda pazar kurmayacağımdan dolayı Mehmet'ten bir won borç aldım. Bu borcu da Mehmet'e geri vereceğim. Artı basmaları bitirdikten sonra, birazcık para kastıktan sonra. Biliyorsunuz ki atı en son teslim etmiştik Seyis'e. Seyis'ten atımızı alalım. At resmimi almak istiyorum dediğimde satın aldım ve at resmimiz de geldi. Bu videodan sonra hem ork dişine hem de at görevlerine daha fazla odaklanacağız. Artık becerilerimize daha fazla odaklanacağız ve hesabımızı bu seviyeden itibaren inanılmaz şekilde hızlı geliştireceğiz. Buna emin olabilirsiniz. Yan hesaplarımın da hepsini yavaş yavaş otuz level yapıyorum. otuz level yaptıktan sonra da E T P'den de inanılmaz iyi bir gelirimiz olacak. Şöyle size stokladığım ve düşürdüğüm malzemelerin bir kısmını göstermek istiyorum. yirmi yedi ortalamalı bir G B'ye düşürmüştük. Bunu da videoda göstermiştim zaten. Artı yirmi ort G B'leri düşürdüğümüz bağlı kutsamalarla yükseltmeyi deneyeceğim. Onun haricinde at madalyonu birazcık farmladım biliyorsunuz. yedi sekiz tane de bitkimiz var satılacak. Madencilik rehberlerini stokluyorum. Kritik delicileri stokluyorum. Kutsamalar zaten dediğim gibi. dört adet kötü ruh kovma düşürmüşüz. Bayağı bir kaplanın gücü düştü. Bunlar ileride late aşamasında inanılmaz işimize yarayacak malzemeler yine. Büyülü keskinlik, dehşet ve büyülü zırh beceri kitaplarını stokluyorum. Bunlar her zaman bizim işimize yarayacak malzemeler. Şimdilik bu videonun sonuna gelelim. Bu videoda üç won'a yakın bir para kastık. Gayet iyi, elimize sağlık. Herhangi bir etkinliğe katılmadan, Ay Işığı etkinliğine, Robin eventine gibi etkinliklere katılmadan. Bu haftadan sonra bu etkinliklere daha sık katılıp Ay Işığı eventine birazcık daha odaklanmamız gerekecek. Aynı şekilde balıkçılık eventine de. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı ve görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu videoluk bu kadar. Allah'a emanet olun.
Yeah.